Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Shiba Coin üzerinde mum trendlerini kullanarak bir trading stratejisi oluşturacağız. Bir önceki videomuzda hisse senetlerinde yapmıştık. Şimdi benzer bir şekilde kripto paralarda da aynı indikatörü kullanarak bir strateji üretelim. Şimdi hemen stratejimizin detaylarına geçmeden önce bunu nasıl kurguluyoruz? Birlikte bakalım. Aşağıdaki linkten siz de uzmandata strateji indikatörünü deneyebilirsiniz. Buradan mum trendleri, yani candle trend indikatörüne geliyoruz. Ultimate Strateji uzmandata indikatöründen. Buradan diyoruz ki iki mum arka arkaya, bir önceki videoda da bahsettiğimiz gibi iki mum arka arkaya yeşil yakarsa ve en az %1 yükseliş sağlanırsa bir yukarı yönlü bir trend var demektir diye bunu alım sinyali olarak seçiyoruz. Çok basit bir alım sinyalimiz var. Satım koşulumuz ise şu şekilde. O da basit bir, yine bir önceki videoda yaptığımız gibi kar al ve zarar durdur şeklinde ayarladık. %12 kar al, tabii kripto paraların oynaklığı daha yüksek. O yüzden %12 gibi bir kar al girdik. Fakat 4 saatlik mumlarda çalışıyoruz, onu belirtelim. %2 de stop loss. Eğer bu sinyal bir yanıltmaysa, fake bir sinyalse hemen stop ol şeklinde, yükseliş trendi yoksa hemen hızlıca kapat pozisyonu şeklinde bir stop loss yüzdesi girdik. Bu şekilde sonuçlara bakalım. Sonuçlar %167 gibi bir kazanç sağlamış. Toplam 140 trade gerçekleşmiş ve trade'lerin %27'si karlı kapanmış. Yani neredeyse %73'ü zararlı kapanmış. Büyük bir oranı zararla, ama ona rağmen kar etmişiz. Niye? Çünkü kar ettiğimizde %12 ortalama bir kar, kayıpta %2 gibi bir kar. Kaybederken yani çok daha küçük, kazanırken çok daha büyük kazanmışız. Kazanç katsayımız 1.48'e yakın. Aslında kötü bir katsayı. Yani bu 1.5 ve üzeri olması lazım. Şimdi birazdan nasıl iyileştirebiliriz ona da bakacağız. Ve neden böyle düşük ona da bakacağız. %1.2 ortalama bir trade'den net kar elde etmişiz. Bu da 12 mumda gerçekleşmiş. 4 saatlik mumlarda 12 mumda 48 saate tekabül eder. Bu da kripto paralarda 2 güne eşit olmuş oluyor. Yani 2 günde bir yaklaşık %1 civarı bir kar elde etmiş strateji. Peki stratejide hiçbir şey yapmasaydık, alıp tutsaydık o zamandan bu zamana eksi %33 gibi bir kayıp oluyormuş. Peki bu ilk trade ne zaman gerçekleşmiş ona da bakalım.
Buradan gördüğünüz gibi 06.01.2022'den itibaren, yani kripto paraların 2022 yılında düşüşünden itibaren referans aldık. Çünkü yükseliş zamanları zaten hiçbir şey yapmasanız da kazanç sağlamış oluyor. Kötü dönemde bir stratejinin performansını test etmek daha sağlıklı olacaktır. O yüzden bu şekilde en kötü zamandan başladık 2022 yılından. Şöyle sona doğru gidelim hızlı hızlı. Hep birlikte bakalım karlara, zararlara. Son trade'lerde bu şekilde kapanmış ve görüyorsunuz zararda mesela %2,5, %2, %2 zararda. Fakat karlı olan trade gördüğünde şuradaki %6 küsür zararın hepsini karlı trade kapatıyor ve üstüne %16 kar, %6'sını verse %10 gibi bir kar bırakıyor. İşte burada da zararlar var tabii. Bu da bunları karşılıyor gibi gibi. Karlı trade sayısı çok az olsa bile zararlar büyüklük olarak çok küçük olduğu için her türlü genel toplamda artıya dönüştürüyor. Şimdi burada grafik üzerinde görecek olursak burada dediğimiz gibi neydi koşul? %1 iki tane mum yakarsa minimum, yani %1 ve üzeri al diyoruz. Burada çok daha büyük bir kazanç var tabii. %3 küsürler olmuş. Burada almış. Sonra burada kar al noktasında buradan çıkış yapmış, karı görmüş. Yine aynı koşulda iki mum arka arkaya %1 ve üzeri yakmış, almış. Sonra da take profit yüzde hedeflediğimiz kar gerçekleşince burada satışını yapmış. Her zaman böyle mi? Tabii ki hayır. Mesela yine burada alıyor. Stop loss %2 zarar ediyor. Yükseliş trendi gibi gözükse de düşebiliyor tabii. Hiçbir strateji %100 çalışmaz. Önemli olan genel toplamda çalışırsa kar mı zarar mı yazar? Ona bakmak lazım. Yine burada da bir artış var. Pozisyona giriyor, çıkıyor, zarar, stop. Yine burada da almış, sonrasında da zarar etmiş, durmuş. Yani büyük çoğu zarar ediyor ama karlar çok büyük. O yüzden genel toplamda net kar elde etmiş oluyor. Tabii siz bunları her seferinde her bir mum %1 ve üzeri arka arkaya iki defa yaktı mı bunu takip etmek, işte sonrasında kar al zarar durdur gibi senaryoları her seferinde takip etmek çok zor. Burada bu stratejiye alarm kurduğunuzda oluştur dediğinizde sizin alım satım sinyalleri telefonunuza gelmiş oluyor ve ayrıca atıyorum gece böyle bir sinyal geldi, nasıl alacağım, satacağım diyecek olursanız burada mesaj metni kısmında Uzmandata abonelerine özel metni yapıştırınca oluştur dediğinizde bu alım satım sinyalleri emir olarak kripto borsanıza iletiyor. Bu şekilde de algoritmik işlem yapmış oluyorsunuz aslında. Yani uyurken bile otomatik alım satım yapabiliyorsunuz. Borsadaki fırsatları kaçırmıyorsunuz. Peki bu stratejiyi bir adım ileriye götürmek istersek neydi? Bizim kazanç katsayımız her zaman 1,5 üzeri yapmaya çalışıyoruz. Çok fazla trade var. Bu karlılığı da korumaya çalışarak nasıl bir optimizasyon yapabiliriz ve stratejiyi daha iyi hale getirebiliriz? Mesela burada 200 hareketli ortalamaları aktifleştirirsek ve fiyat 200 hareketli ortalamanın üzerinde iken sadece ve sadece alım yap dersek nasıl bir sonuç elde ederiz? Hep birlikte bakalım. 140 trade'den şimdi birçoğu tabii ki silinmiş olacak. 78 trade'e düştü ve net karımız neredeyse değişmedi. Fakat kazanç katsayımız gördüğünüz gibi 1.8'e çıktı 1.5'tan. Bu da çok iyi bir şey. Birçok trade aslında gereksiz yanlış sinyali yok etmiş oldu. Bu çok daha az olsa bile net kazanç daha iyidir. Çünkü trade sayısı daha az. Başarı yüzdesi artmış oldu birazcık. En önemlisi şu kazanç katsayısı bizim için çok değerli. Şimdi kaybederken 1 dolar, kazanırken 1.8 dolar kazanıyoruz. Daha iyi hale getirdik. Buradan da sonuçlar aslında bizim açımızdan kazanç katsayısı daha iyi oldu. Ve genel net kazancı da çok fazla geriye çekmedi ve trade sayısını bayağı düşürdü. Daha az trade yapmış olduk. Daha sağlıklı oldu. Burada tabii siz daha farklı indikatörleri de dahil ederek bu sinyali güçlendirebilirsiniz. Belki net kazancınız düşer ama kazanç katsayınız yüksek olur. Bu da genel toplamda kaybederken küçük, kazanırken büyük kazanmanızı sağlar ve sağlıklı sinyaller, daha başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlar. Bu şekilde daha iyi hale getirebilirsiniz. Tabii ki bunlar örnek strateji. Siz bunları istediğiniz dayanak varlıkta optimize ederek, geliştirerek daha iyi hale getirmek sizin elinizde. Umarım faydalı olmuştur. Bu algoritmik işlemlerle alakalı kripto paralarda merak ettiğiniz kısımları aşağıdaki yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki backtesting videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.